Hadi Ceren, hadi iç şu ilacını, hadi.
Yeter artık ya. Yeter artık yeter! Uzak durun benden!
Ceren! Ceren! Ne oluyor burada?
Neredesin sen? Neredesin sen abi?
Tamam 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 geçti, bir şey yok. İyi misin? Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Sence ne oluyor? İlaçları almadığı zaman ne olduğunu biliyorsun. Dengesizleşti, paranoyaklaştı. Yine onları görmeye başladı. Hayır bize zarar versin onu geçtim. Ama kendine bir şey yapacak diye korkuyorum.
Hadi Ceren'cim, al şu hapını. Bak abin de geldi.
Ceren.
Almayacağım işte. İstemiyorum.
Ha, yeter ama artık. Kardeşinin halini görüyorsun Kenan, değil mi? Evet biz bir aileyiz. Birbirimizden başka kimsemiz yok. Ama benim de sınırlarım var. Ve bu sınırları aşmak üzereyim.
Ceren niye böyle yapıyorsun? Niye almıyorsun şu ilaçlarını? Niye üzüyorsun insanları?
Çünkü o ilaçlar beynimi donduruyor. Düşünemiyorum, nefes alamıyorum. Onların beni bu şekilde yakalamasını istemiyorum.
Hangi onlar Ceren? Yeter artık.
Onlar işte onlar. Onlar sürekli benim peşimdeler. Hep dinliyorlar, izliyorlar, açığımı kolluyorlar. Zayıf düştüğüm anda da...
Tamam. Tamam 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 sakin sakin. Tamam sakin ol. Odana götüreyim mi seni? Ha? Hadi odaya gidelim.
Ben sana hep diyorum. Bu kızı bir kliniğe yatırmamız lazım yoksa...
Bir dene bakalım. Kliniğe yatırmayı bir dene bakalım. Ne olacak görelim. Hadi hayatım. Ayşe sen de gel. Tamam. Tamam canım. Gel. Ayşe'cim şöyle bırakabilir miyiz onları? Tamam. Benim senden bir ricam var. Şu ilaçlarını benim için alır mısın?
Ama abi onlar böyle...
Onlar yok Ceren bak. Onlar ben buradayken sana hiçbir şey yapamazlar. Tamam mı?
Emin misin?
Eminim tabii. Sen bu dünyada benden daha güçlü birini gördün mü? Ha?
Yok.
Ya sen küçükken hatırlıyor musun? Bazen böyle korkunca benim yanıma gelirdin.
Hatırlıyorum. Sonra peşimden halam gelirdi. Bize uyuyabilelim diye Fransızca masallar okurdu. Sonra daha da uykumuz kaçardı.
Evet ya. Ne güzel günlerdi değil mi?
Sonra sesler gelmeye başladı.
Susmadılar. Hep konuşuyorlar. Hala daha konuşuyorlar. Konuşuyorlar işte. Gitmiyorlar.
Ceren, biz susturacağız o sesleri. Tamam mı? Hem de bir daha hiç konuşmayacak. Sana söz veriyorum.
Emin misin?
Eminim. Söz. Tamam mı? Aç bakalım avucunu. Şimdi yatıyorsun. Sabah bomba gibi uyanıyorsun. Tamam mı?
Abi, biraz daha kalır mısın?
Kalırım tabii.